Amca sana hediye göndermiş, merak ediyor musun?
Evet, ben gidiyorum anne.
Babana seslen getirsin.
Baba oyuncağımı getirsene.
Getiriyorum kızım. Sence Ömer amcan sana ne aldı? Sürpriz ama sürprizde ne var sence?
Oyuncak.
Oyuncak, hangi oyuncaktan? Sen ne istiyordun?
Oyuncak.
O ne?
Oyuncak.
Ne o?
Oyuncak.
Ne var babanın arkasında?
Bak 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 bu ne?
Aa, Barbie.
Ne bu?
Barbie oyuncak.
Tamam, gel açalım.
Git baba sana yardım etsin.
Birlikte açalım mı?
Evet, açılmak.
Gel bakalım. Kim almış bunu sana?
Ömer amca.
Ömer amcaya buradan teşekkür et.
Teşekkürler Ömer amca.
Buraya gel. Benim yanımdan edeceksin kızım. A, e,
Ömer amca bana çok teşekkürler baba.
el salla Ömer amcaya da.
Hadi şimdi açalım bakalım güzel mi?
Şimdi açalım bakalım.
Arkadaşlar da alsın mı ondan?
Alsın.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Bana bakabilir.
Çıkıyor. Çıkıyor. Çıktı. Ama dur. Ayaklarını açmamız lazım kızım. Ayaklarından bağlı.
İklim bunun boyu senin kadar.
Burayı açtık. Bakalım başka nereden bağlamışlar. Buradan da bağlamışlar. Bunu da açtık. <laughs>
En sevdiğim bu.
Ne ya?
Oyuncak. Ben oyuncak.
Çok beğendin mi?
Bakalım bir getir bakalım güzel mi? Çok güzel İklim bu.
Evet.
Arkadaşlar da alsın mı kendini ondan?
Hı hı.
Te- Arkadaşlara bir şey söyleyecek mi?
Artık. Ama yapmayı unutmayın çocuklar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.